Başkanı Powell konuştu. Önemli mesajlar verdi. Powell, ekrana getirelim. Şimdi hangi e, durumlara vurgu yaptı Powell? Enflasyondaki belirsizlik devam ediyor dedi. İstihdama yönelik aşağı yönlü riskler arttı. Son dönemdeki fiyat artışları büyük ölçüde gümrük vergilerini yansıtıyor. Gümrük vergilerinin süren enflasyonu tetiklemesine izin vermeyeceğiz dedi F E D Başkanı. Amerikan ekonomisi dirençli durumda olmaya devam ediyor vurgusu yaptı. Ticaret politikalarına rağmen iyimser bir durum var dedi. Büyüme tarafında bir miktar aşağı yönlü hareket görüyoruz ifadesini kullandı. Devam edelim. İstihdamda hem arz hem de talep tarafında bir miktar dengesizlik oldu. Aşağı yönlü riskler arttı dedi F E D Başkanı. Enflasyon yüzde ikilik hedefimizin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Elimize ulaşan verilerle ekonominin gidişatına göre karar vermeye devam edeceğiz vurgusu da yaptı ve e, enflasyonu yüzde ikiye getirme konusunda kararlıyız dedi. İki yönlü riskle karşı karşıyayız. İstihdamla ilgili adım atıp enflasyona bakacağız ifadesini kullandı.